39. dönem Türk Eczacıları Birliği 3. Bölge Arası toplantısındaki konuklarımızla sohbet etmeye devam ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Giresun Milletvekili Eczacı Bülent Bektaşoğlu konuğumuz. Sayın Vekilim hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz. Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim.
Sağ olun, bizler de hoş bulduk.
Sağ olun, sağ olun.
Efendim öncelikle biz sizi birazcık tanımak istiyoruz. Bir eczacı milletvekili olarak sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii efendim. Ben eczacı Bülent Bektaşoğlu, Giresun milletvekiliyim. 1975 İstanbul Üniversitesi Eczacı Fakültesi mezunuyum. Biz aileden üç kuşak eczacı gibiyiz. Ben aynı okulu 75 yılında bitirdim. Kardeşim aynı okulu 85 yılında bitirdi. Oğlum da 99 yılında bitirdi. Aynı okuldan okuduk. O günden bu tarafa 2015 yılına kadar 7 Haziran seçimine kadar mesleğimi kesintisiz icra ediyorum. Ben mesleğimi çok seviyorum. Meslektaşlarımı çok seviyorum. Bu mesleğimin yararını gördüm. Keyfini yaşadım. Mutluluğunu arkadaşlarımla, dostlarımla paylaştım. Şimdi de mesleğimin geçici bir süre ara verdim. Meclise taşındım. Yine mecliste de mesleğimle ilgili sorunları, yapabilecek mesleğimin geleceğiyle ilgili bazı sorunları halletmek, çözüme ulaştırmak için gayret göstereceğim. Onun için buradayım. Burada şunu demek istiyorum. 39. Merkez Heyeti'nin 3. bölge toplantısını çok güzel gördüm. Çok iyi dizayn edilmiş. Burada emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Gerçekten kendilerine yakışır bir yerde, bir mekanda bu ortamı sağlamışlar. Katılım da çok güzel, gayet iyi. İçeride sunum yapan meslektaşlarımı, merkez heyetini dinledim. Gerçekten iftihar ettim. Çok iyi çalıştıklarını gördüm. Çok yoğun çaba sarf ettiklerini gördüm. Bizim mesleğimiz Türkiye'de en örgütlü meslek grubuyuz biz. Türk eczacıları Türkiye'de en örgütlü meslek grubu.
Evet, evet.
Bizim yanımızda, yöremizde, yakınımızda hiç kimse yok. Biz açık ara birinciyiz bu konuda. Onun için biz biraz daha farklılık arz ediyoruz Türkiye genelinde. Bizim bir farklılığımız daha var. Çok enteresandır. Türkiye'de 25 bine yakın eczacı var. Serbest eczacı aşağı yukarı. Bugün bunları 3 veya 4 ile çarptığınız zaman istihdam ettiği insan sayısını 100 bin bir rakam çıkıyor. Direkt olarak. Direkt olarak. Bu ne demek? Yani Türkiye'de eczacılar 100 bin kişiyi istihdam ediyor, çalıştırıyor. Bu Türkiye'nin en büyük şirketlerini ikiye katlıyor. İşte büyük firmalar, ismini zikretmek istemiyorum. Büyük işletmeleri düşün. En fazla 20 bin, 30 bin. Biz 100 bin kişiyi istihdam ediyoruz. Bir de bunun yanında Para kazanmamamıza rağmen, fazla para kazanmamıza rağmen, halkımızın gözünde çok para kazanmamamıza rağmen en sağlıklı vergiyi de yine bizim meslek grubu ödüyor. En sağlıklı para kazanmamamıza rağmen dedim. Türkiye'de maalesef gelinen şartlar, eczanelere, eczacılara dayatılan şartlar, Türkiye'de eczanelerimizin büyük bir kısmı asgari ücret düzeyinde neredeyse para kazanıyor. Bu ki basit bir rakamla, basit bir yüzdeyle, işte 20 bin civarında, 25 bin civarında aylık ciro yapan bir eczanemizin kazancı asgari ücret düzeyindedir. Bunun da Türkiye'de sayısı 25 binde 5-6 bin eczacıdır. Biraz daha yukarıda belli bir noktaya ulaşır. Onun için eczacılarımız bu kadar yoğun uğraşı içinde maalesef emeklerinin karşılığını almaları mümkün değil. Buradaki işte konferanslar, bölge toplantıları mesleğimizin geleceğiyle ilgili çok önemli. Neden önemli? Bugün Türkiye'de aşağı yukarı sayısı 40'ı geçmiş eczacı fakültesi var. Bu şartlarda bu çok fazla. Bir kere eczacılık çok ağır bir eğitim. Çok yorucu da bir eğitim. Ama yeni açılan eczacı fakültelerimiz hoca açısından, laboratuvar açısından, eğitim açısından gerçekten mesleğimizle mütenasip değil. Çok farklılık var. Ben bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ben Eczacılık İstanbul Üniversitesi Eczacı Fakültesini bitirirken belki 3 tane fakülte daha bitirebilirdim. Orada çalıştığım emeğin karşılığını global anlamda hesap edersek. Onun için eczacılık çok bir yoğun bir eğitim. Bir de meslekte siz yalnız bulunduğunuz yerde eczacılık yapmıyorsunuz. Bakın bir şey söyleyeyim size. Eczacılar bulunduğu yerde itimat edilen meslek grubudur. Yani sınıftır. Adresi size sorarlar. Emaneti size bırakırlar. Postaneyle ilgili bir şey varsa size gelip doldururlar. Ondan sonra ödünç parayı sizden alır isterler. Sizi güvenilir olarak bilirler. Yani reddetmeyeceğinizi bilirler. İşte bozuk parayı bile gelip size bozdururlar. Ya buna benzer kendi mesleğimizin tabii hele ki sağlığın en iyi hekimden daha önemli sağlığın en büyük danışmanıyız.
Aile sırlarını zaman zaman anlattıkları, dertleştikleri.
Yani adam hekimden ilacı alır, hem de özel hekime gitmiştir. İlacını alır, gelir ya eczacı bey kusura bakma şunu tarif eder misin? E sen bunu hekime gittin, paranı verdin. E ne oldu? Ya bana tarif et de ben anlamadım. İşte ona tarif ediyoruz. Ya Allah razı olsun işte bak ne kadar güzel tarif ettik. Yani görevimiz eczacılık dışında hakikaten ya bir hayli fazla ama eczacılık içinde de bu yeni uygulamalar, her zaman değişen statüler, uygulamalar gerçekten bizi biraz bıktırır duruma geldi. Hem bir taraftan ekonomik olarak sıkıntılı durumdasınız. Bir taraftan çalışma arzı noktasında sıkıntılı durumdasınız. Bir de bizim mevzuatımız eczanemizi hiçbir eczacının terk etmesine müsaade etmiyor. Bir eczacı büyük bir özür olmadığı sürece çalıştığı süre içinde mutlaka eczanesinde olması lazım. Bütün işlemler eczacının kontrolünden, eczacının bilgisi dahilinde olur. Nitekim ben hayatımda hep böyle yaşadım.
Evet.
Yani onun için eczacılık mesleğinin geleceği bizim için çok önemli. Dedim ya biraz önce hakikaten Türkiye'de çok iyi istihdam yaratan bir kuruluşuz. Halkımızla iyi diyaloğu olan bir kuruluşuz. Türkiye'nin Sağlık konusunda en yardımcı halkımızın en yardımcı meslek grubuyuz.
Efendim siz hem serbest eczacısınız hem de siyasetçisiniz. Aslında iki tarafından da bakabiliyorsunuz konuya. Hem direkt yaşıyorsunuz sorunları hem de sorunları çözüm noktasında çözüm üreten taraftasınız bir yandan da. Bir siyasetçi olarak eczacıların aslında bugün pek çok sorunları var, yaşadıkları pek çok sorun var. Bugünkü bölge arası toplantıda bu sorunların gölgesinde gerçekleştiriliyor. Eczacılarımız da ciddi sıkıntılar içerisindeler. Bir siyasetçi olarak siz sorunları nasıl değerlendiriyorsunuz? Çözümleri için neler yapılmalı?
Şimdi ben biraz önce içerideki sunumda da salondaki sunumumuzda bir şey cümle kullanmıştım. Daha önce mesleğin bu tarafındaydım. Şimdi bu tarafa geçtim. Çözüm tarafına geçtim. Yani burada mesleğimizin istek, arzu, taleplerini dile getiren bir gruptaydım. Bir meslektaştım. Şimdi işin siyasi yönüne geçtim.
Çözüm üreten taraftasınız, siyaset üretiyorsunuz, evet.
Çözüm üreten tarafa geçtim. Tabii içeride arkadaşlarımı zevkle, keyifle dinledim. Ben de bunların 40 yıllık meslek hayatımda çoğuyla karşı karşıyayım. Dedim ya benim ailem de, sülalem de, yani oğlum da eczacı. Sorunları herkesten çok müttaliyim. 40 yıllık bir deneyim var, bir tecrübem var. Mutlaka bunların iyi veya kötü hasbelkader çözümlenmesi lazım. Bu kadar meslek grubunun mağdur edilmemesi lazım. Ki sayımız Türkiye'de işte küçümsenecek bir sayı değil. Yarattığımız istihdam çok üst noktalarda. İnşallah mecliste de sanırım bizim grupta, Cumhuriyet Halk Partisi grubunda 3 arkadaşımız var. Diğer gruplarda da 9 arkadaşımız var. 12-13 civarında bir meslektaşımız var. Bunlarla birlikte buradan gelen sorunlarımızı mecliste en iyi şekilde, en güzel şekilde mesleğimize yakışır, bize yakışır. Yani onların istek ve arzularından ziyade haklı taleplerini ve bu uğraşlarına nasıl bir çözüm üretebiliriz diye onunla ilgili mutlaka büyük bir çalışma gayreti içinde olacağız. Çünkü mesleğimizi çok seviyorum ben, bütün arkadaşlarım gibi. Orada arkadaşlarımızın da Türk Eczacılar Birliği'ndeki görevli arkadaşlarımızı hakikaten takdir ediyorum. Odadaki bütün görevli arkadaşlarımı gönülden takdir ediyorum. Onların ağızlarına sağlık, yüreklerine sağlık. Bu meslek için, bizim için, meslektaşları için gerçekten gecesini gündüze katarak mesleğin sorunlarıyla ilgili güzel şeyler, dokümanlar ortaya çıkarıyorlar. İşte böyle bir platform hazırlamışlar. Bakın şöyle bir platform hazırlanması kolay değil. Bir salon tutacaksınız, işte davetiye göndereceksiniz, işte burayı dizayn edeceksiniz falan. Bunlar çok zor işler. Hem bir taraftan mesleğinizi icra edeceksiniz ki sıkıntılarınız var. Hem bir taraftan böyle güzel, güzide bir toplantıyı da meslektaşlarımıza yakışır bir şekilde gündeme getireceksiniz. Ben onun için onlar bize ne derse, ne isterse başımın üstünde yer var. Onlar için gece gündüz 24 saat tüm meslektaşlarımızın, tüm odalarımızın, merkez heyetimizin emrine amadeyim.
Son olarak o zaman eczacılarımıza mesajınızı da alalım. Son söylemek istediğiniz bir şey varsa ondan sonra teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için size.
Mutlaka her mesleğimiz gibi eczacı meslektaşlarımızın da sorunları vardır. Mutlaka bu sorunlar konuşa konuşa, tartışa tartışa bu tip platformlarla ortaya dökülen dokümanlarla aşılacaktır diyorum. Dünyadaki şeyin çözümü yoktur. Bir ölüm bir de zamanın. Bunun haricinde her şeyin çözümü vardır. İnşallah en iyi, en güzel şekilde Yarın koalisyon ortağı olduğumuz takdirde biz Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri olarak meslektaşlarımızın sorunlarını en iyi şekilde, en güzel şekilde hem meslektaşlarımıza yakışır hem mesleğimize yakışır bir şekilde çözmenin istek, arzusu ve gayreti içinde olacağız. Bu vesileyle ben arkadaşlarımı tekrar buradan en içten sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hiçbir zaman yılgınlığa gerek yok. Güzel bir meslek, iyi bir meslek. Zevkle, keyifle ifade etmeye çalışsınlar. Ama eczane eczacılığı yapan, serbest eczacılık yapan meslektaşlarıma da şu önerim var. Mutlaka işinin başından ayrılmasınlar. Hastasıyla, kasasıyla, oradaki misafirlerle bilfiil kendileri muhatap olsunlar. Bu da mesleğin diğer bir yönü.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.